Herkese selamlar. Bölüm 1, test 14 ilk sorumuzu konuşuyor olmuş olacağız. Aşağıdakilerden hangisi destek ve hareket sisteminin görevlerinden değildir demiş. Organları koruma görevi bulunmakta destek ve hareket sistemi. Netice itibariyle kemik ve kıkırdaktan oluşmakta. Kaslara ve iç organlara bağlanma yüzeyi oluşturmayı sağlamakta tendonlar vasıtasıyla. Kan hücrelerinin üretimine uyaran eritropoietin hormonunu sentezleme bunun görevi değil. Eritropoietin hormonu böbrek, %90'ı böbrek, onu da yazalım. Ve %10'u da karaciğer tarafından sentezlenmekte. Herhangi bir şekilde destek ve hareket sisteminde yok yani. Vücuda destek olma bulunmakta. Adı üstünde zaten. Bazı minerallerin depolanmasını da yine sağlayacaktır. İlk sorumuzun doğru cevabı Ceyhan geldi. Kemik dokunun yapısıyla ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuşuz. Hücrelerine osteosit, ara maddesine ise osein denmekte. Doğru bir ifade. Osteositler lakün adı verilen boşluklarda bulunmakta. Doğru. Osein, kollajen lifler ve kalsiyum, magnezyum, fosfor gibi elementler içermekte. Evet, mineral madde miktarı bakımından yüksektir. Mineraller kemik dokuya sertlik kazandırırken kollajen lifler kemik dokuya esneklik verirler diyor. Şimdi mineraller kemik dokuya ne yapacaktır? Sertlik kazandıracaktır. Kollajenler de özellikle ne yapacaktır? Esneklik kazandıracak. Doğru. Kemik dokuda kan damarı ve sinir hücresi bulunmaz diyor. Bakın kemik dokuda değildir bu. Kıkırdak dokuda bulunmaz. Edirne ne yapacaktır? Patlayacaktır. Sorumuzun doğru cevabı Edirne geldi. Kemik dokunun gelişmesinde etkili olan hormonlar ve görevleriyle ilgili hangisi doğrudur diyor. STH biliyorsunuz ki büyüme hormonu hipofizin ön lobundan salgılanıyor. Epifiz plağını uyararaktan kemiğin uzamasını sağlar mı? Elbette. Netice itibariyle hep büyümeyi sağlayan, büyümeyi teşvik eden bir hormondur STH, doğru. Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum geçişini sağlayarak kemiklerin sertleşmesinde görev yapacaktır. Doğru. Bunun tam zıttı vardı. PTH de o da hatırlarsınız. Parathormondu. Bu da ne yapacaktır? Kemikten kana kalsiyum geçişini sağlayacak. Antagonist çalışıyordu bildiğiniz üzere. Tiroksin hormonu kemik hücrelerinde protein sentezini artıraraktan büyümeye destek olur. Evet, metabolik bir hormondu. Doğru. Sorumuzun doğru cevabı Edirne gelmiş oldu. Uzun bir kemikte bulunan kırmızı ilik, periost ve sarı ilik yapılarından hangileri yassı kemiklerde bulunmaz diye sormuşuz. Kırmızı ilik bulunabilir. Periost bulunabilir aynı şekilde. Fakat sarı ilik arkadaşlar sadece uzun kemiğe özgü olduğu için bulunmayacaktır. Sorumuzun doğru cevabı ne geliyor? Ceyhan gelmiş oluyor. Büyüme dönemindeki bir çocuğun parmak kemiğindeki epifiz plağının zarar görmesi. Şimdi bakın epifiz plağı Boyuna büyümeyi sağlar. Boyuna. Eğer ki size periost derse bu da yanal büyümeyi sağlayacaktır. Tamam mı? Ve zaten zar şeklinde adlandırılan yapıdır. Bununla ikisini karıştırmayın yani. Hangisine sebebiyet verebilir diyor. Bu neyi sormuş bize? Epifizi sormuş. Boyuna büyümeyi sağlıyor yani. Parmak kemiğinin uzamasının yavaşlaması. Uzama kısmı boya doğru mu gerçekleşecek? Elbette yana doğru gerçekleşecek hali yok. Doğru. Parmak kemiğinin yanal büyümesinin artmasıyla bir alakası yok. Bunun epifiz plağı zarar görmüş çünkü gitti. Parmak kemiğinde alyuvar üretiminin durması, alyuvar üretiminin herhangi bir şekilde epifiz plağı ile alakası yok arkadaşlar. Alyuvar üretimi eritropoietin hormonu vasıtasıyla gerçekleşiyor da destek ve hareket sisteminden salınmıyor zaten. Bu da gitti. Hangisi neden olabilir diyor. Cevap Adana geldi. Aşağıdaki şekilde uzun bir kemiğin yapısı verilmiştir diyor. Buna göre bu kemik ve bulundurduğu yapıların işleviyle ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Süngerimsi kemik dokuda bulunan kırmızı kemik iliği kan hücrelerinin üretimini sağlayacaktır. Evet, kırmızı kemik iliği bunu sağlayacaktır. Doğru. Süngerimsi kemik dokuda bulunan kanal sistemi osteositlerin beslenmesinde ve oluşan atıkların uzaklaştırılmasına görevlidir diyor. Süngerimsi kemik dokuda kanal sistemi yok arkadaşlar. Kanal sistemi olmadığı için Bolu patlayacaktır. Gövde kısmındaki sarı kemik iliği ihtiyaç durumunda kırmızı kemik iliğine dönüşerekten kan hücrelerinin üretimine sebebiyet verir. Evet, sarı kemik iliği ihtiyaç halinde kırmızı kemik iliğine dönüşebilir. Kırmızı kemik iliğinden de ne üretilecektir? Kan hücresi üretilmiş olacaktır. Dış kemiği saran periost kemiğin enine büyümesini sağlar. Doğru. Baş kısmında bulunan epifiz plağı ergenlik döneminin sonuna kadar kemiğin uzamasını sağlar. Bakın doğru. Epifiz plağı uzama, boyuna uzama. Periost ise yana doğru uzamayı sağlayacaktır. Büyümeyi sağlayacaktır yani. Doğru. Sorumuzun doğru cevabı Bolu geldi. Aşağıdaki şekilde kulak kepçesinde bulunan kıkırdak dokuya ait bazı kısımlar verilmiştir diyor. Bu kısımlarla ilgili hangisinin doğru olduğunu sormuş. X diyor kondrosit olup kapsül içerisinde bulunmakta. Bakın kapsüllü bir yapı sergiliyor. Doğru. Y kılcal kan damarları olup kıkırdak hücrelerine besin ve oksijen iletir diyor. Hatırlayın arkadaşlar, kıkırdak doku hücresinde kan damarları var mıydı? Yoktu. O zaman bu gitti zaten. Z kondrin olup bol miktarda elastik lif içermekte. Evet, kondrin olup bol miktarda elastik lif içeriyor. Ara maddesi zaten doğru. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan geldi. Destek ve hareket sistemi rahatsızlıkları ile alakalı hangisinin doğru olduğunu sormuş. Diz eklemindeki kıkırdak destekler olan menisküslerin fiziksel ve zorlayıcı hareketleri ya da darbe nedeniyle zarar görüp yırtılmasına menisküs yırtığı denir. Doğru. Futbolcularda çok fazla görülmekte. Kemiklerin eklem yerlerinde kalıcı bir biçimde ayrılmasına çıkık denmekte. Doğru. Zorlayıcı hareketlerin etkisiyle eklem yüzeylerinin anlık ve geçici olarak yerinden ayrılmasına bakın. Geçici diyorsa eğer ki burkulma, kalıcı diyorsa eğer ki çıkıktır, bilginiz olsun. Doğru mu? Doğru. Sorumuzun doğru cevabı Edirne gelmiş oldu.
Aşağıdaki şekilde diz ekleminin yapısı verilmiştir. Şekilde X olarak ifade edilen yapı ile ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Tendon olup kasların kemiğe bağlanmasını sağlar. Evet, kasları neye bağlayacaktır arkadaşlar? Kemiğe bağlayacaktır. Bakın kas ve kemik birbirine bağlayan yapı tendon. Doğru. Bağ dokudan oluşmuştur. Dayanıklı bir yapıya sahip oluyor olması lazım. Çünkü herhangi bir şekilde çıkmaması için, ayrılmaması için bağlama görevi gördüğünden dolayı doğru. Dizin bükülmesi sırasında gevşer ve boyu uzar diyor. Dizi bükersem eğer ki gevşemez arkadaşlar, ne yapacaktır? Kasılır. Ve boyu uzar mı? Uzar netice itibariyle. Çünkü eğilecektir ama kasılma görevi görecektir. Bu yüzden patladı. Sorumun doğru cevabı ne geldi? Bolu gelmiş oldu. Osteonların birbirinden ayrıldığı sınırlar olan yapışma hatları için hangisi yanlıştır soruyor. Kemikte oluşan çatlakların ilerlemesini engelleyerek kemiğin kırılmaya karşı dayanıklı olmasını sağlar. Evet, yapışma hattındaki temel görev zaten dayanıklı olmasını sağlamaktır. Doğru. Havers ve Volkmann kanalları içerdiği için kemiği besler ve oluşan atıkları uzaklaştırır. Havers kanalı içerir, Volkmann kanalı içermez. Patladı. Eritropoietin hormonunun uyarıcı etkisiyle kan hücresini üretme özelliği yoktur. Destek ve hareket sistemindeki hücreler veyahut da yapılar kan hücresi üretiminde görev alan eritropoietin hormonunu salgılamaz. Gitti. Hangisi yanlıştır soruyor. Cevabımız Denizli geldi.